Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Pelin bugün bir şey yapacak. Ben ne yapacağını gerçekten hiç bilmiyorum. Babasıyla planlamışlar. Evet, burada 3 tane bonibon var ve burada bir tabak var. Ve burada bir su var. Ne yapmayı düşünüyorsunuz acaba?
Anlat beni.
Sen anlat.
Hadi şimdi yapın beraber.
Bonibonları ben hemen göstereyim. Şuraya dur. Dur Pelin. Şurayı açtık. Şunu da açalım.
Ben de tamam. Bunları ben de ben.
Bunu da sen dök. Dur bakayım, onu dökme. Şunu şöyle koyalım.
Böyle durdum.
Bunu dökme, dur. İki tane sarı koyalım.
Dizecek misiniz böyle?
Böyle dizeceğiz.
Ben de.
İki tane turuncu sen de diz.
2 tane yeşil.
Ama birbirine şey gidelim ki
Tamam.
sonra bir daha siyah koyalım, değil mi?
Hı hı. Sarı.
Ben de bir tane.
Sarı mı? Dur.
Hı hı. Hı. Ay.
Dur şimdi ne olacak? Sarı, yeşil.
Çok karıştırdık bence.
Yok. Yeşil.
Turuncular o tarafta kaldı çünkü.
Bak siyah, sarı, yeşil, siyah, sarı, yeşil.
Ay.
Pelin pembeleri hep oraya dizdin. Dur bir dakika Pelin'cim. Tamam, başka.
Oldu mu? Siyah, sarı, yeşil, siyah, sarı, yeşil. Buraya bunlar girmiş.
Turun. Tamam olsun.
Tamam, fark etmez.
Tamam, şimdi bunlar.
Bunlar kalsın.
Niye?
Bunları Pelin yiyebilir.
Ne yapacaksınız şimdi?
Şimdi bak dur.
Ama
Bunun ortasına su dökeceğiz.
Dökün bakalım. Pelin ne olacak bunlar böyle?
sonra ortasına dokunacağım. Tamam yeter baba. Tamam. Tamam. Şimdi ortasına dokunuyoruz.
Şimdi
Şimdi bunu bir süre bekleyeceğiz.
<laughs> Yapma öyle.
Şimdi bunu bir süre bekleyeceğiz.
renk mi verecek? Gökkuşağı, gökkuşağı mı?
Tabii onlar böyle gökkuşağı gibi böyle güzel bir...
Aa öyle.
Siyahlardan bir renk çıktı.
Evet.
Ama diğerlerinden bir şey göremiyorum şu an.
Bence hiç daha bunu ellemeyin. Çünkü kendi böyle bak nasıl yayılıyor.
Bak kırmızı koymamışız bu arada.
Tamam, bir şey olmaz. Bunları kutuya geri koyalım.
Tamam, şimdi böyle bekliyor muyuz?
Aha bekliyor.
Bekleyeceğiz. Bak gördün mü? Öbür renkler de veriyor.
Ha, en çok siyahlar çıktı. Siyahlar çıktı en çok. Onu açmana gerek yok Zafer. Çünkü gayet aydınlıktı.
Ha bak.
Turuncu çıkmaya başladı. Yeşil çıkmaya başladı.
Ay şu ikisini yiyeyim bari.
Evet evet.
Bunu uzaklaştırın. Biraz yakın çek gözüksün ne oldu.
Ama görünüyor zaten bak.
Hah.
Aa, gökkuşağı oluyor. Pelin gökkuşağı oluyor.
Güzel oluyor ama değil mi?
Nereden gördünüz siz bunu?
TikTok'tan.
Öyle mi? Aa Pelin. Arkadaşlar bakın. Bakın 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 bakın.
Çok güzel bir şey oldu ha.
Şuraya bakın. Şuraya bakın. Pembeler.
Tam da gökkuşağı gibi olacak ha böyle bir.
Bence siyah çok koymasaymışız daha iyiymiş. Hep renkli koysaymışız. Alper, gördün mü oğlum?
He?
Gökkuşağı.
Nasıl oldu bu?
Böyle işte.
Su mu döktün?
Evet.
Su döktük, sonra ortasına döktük.
Değil mi Zafer?
Çok güzel oldu.
Siyah koymamalıymışız aslında.
Evet.
Daha çok renkli koymalıymışız. Şu bölümü çok beğendim ben. Şu pembeli bölümü. Şu bölüm çok güzel.
Ben de.
Aa, oldu.
Evet.
Birleşti bak ortada.
Evet arkadaşlar, tam ortada birleşti. Şöyle bir gökkuşağı çıktı.
Ama çok güzel bir renk oldu ha.
Ben böyle bir şey yapacağınızı bilseydim renkleri özellikle seçerdim. Ben çünkü ne yapacağınızı hiç bilmiyordum.
Başka daha malzememiz var. İstiyorsan bir tane daha yaparız.
Yok, hayır hayır, gerek yok. Ama güzelmiş.
Ama hakikaten çok güzel oldu ama.
Aynen öyle.
Daha var malzememiz.
Pelin.
Kıpraştırma.
Bitti artık zaten.
Dur daha dursun bakalım ne olacak. Ama hep daha güzele gidiyor.
Bakalım. Evet, iyice renklendi arkadaşlar. İyice renklendi.
Ben bu boş kutuları atmak istemiyorum. Ben bunlarla çünkü boş kutuyla oyun oynuyorum.
Evet, renklen. Bakalım bakalım bakalım. Oo, bayağı renk verdi ama var ya, siyahlar çok fena.
Durun, geliyorum.
<laughs> Siyah neden çok koydurdun Zafer, böyle bir fikrin varsa?
Bilmiyorum ben bilmiyorum.
Bir tane daha kabımız var. Böyle.
Evet, bu bir bonibon gökkuşağı deneyi oldu bence. Değil mi Pelin? Ne oluyor şimdi?
Aa, burası şeye dönüş.
Evet.
Şey. Ne rengiydi o ya?
Çevirdim bir tanesini.
Onun rengi geçmiş. Dur siyahlardan bir tane çevireyim.
Çevirme, zaten simsiyah oldu orası. Siyahlar bayağı veriyor.
Ben bir tane şey.
Bana çevirme diyorsun, kendi çeviriyorsun.
Ama ben pembe çeviriyorum.
Ben turuncu.
Evet. Bir pembe daha çevireyim.
Anne bence bunları şimdi döndüren öbür kısmı şey olsun.
Siyah hariç hepsini döndürebilirsin. Ama biraz bozduk artık, çorbaya döndü.
Ben bu projeyi beğendim ama.
Evet, güzel. Onlar çevirme Pelin. Onlar çok renk veriyor zaten. Çorbaya döndü arkadaşlar. Biraz
<laughs> Bozdun artık. <laughs> Dur, dur şöyle güzel karıştır.
Pelin, karıştırabilirsin parmağınla.
Şöyle bir.
Karıştır Pelin parmağınla. Evet, gökkuşağımızı bozduk. <laughs>
Evet.
Şimdi elleme bakayım bir daha karışacak mı renk?
Yok, daha karışmaz artık, bitti. Evet arkadaşlar, bu bizim bonibonlardan gökkuşağı deneyimizdi. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye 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 bye.